Selamlar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Ağustos ayının biri için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir günlük süreçte sizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, kısmetiniz oldukça açık. Maddi anlamda dardaysanız önümüzdeki ilerleyen günlerde, özellikle yakın süreçlerde paralarınız elinize gelecek gözüküyor. Şimdi bakım günlüktür ama birkaç günü de gösterir arkadaşlar. Beni böyle dinleyin. Bakın, yolculuk yapacaksınız. Yolculuk yapacaksınız. Bir anda gelişebilir bu yolunuz. Hani işle alakalı da gidebilirsiniz. Belki başka bir nedenle de gidebilirsiniz ama yakın süreçte yolculuk yapacağınızı da görüyorum. Devam edelim. Şimdi aşk anlamında biraz keyfiniz yok, tadınız yok gibi. Sevdiğiniz insan size bir ters davranmış olabilir, kalbinizi kırmış olabilir. Bu eşiniz ya da aklınızdaki kişi de olabilir arkadaşlar. Hani beni böyle dinleyin. Kiminle bunu yaşadıysanız. Laf, sözler var burada. Birbirinizi kırmışsınız. Ama diyor ki bakın, düzelteceksiniz bu durumları fakat üçüncü kişileri pek dahil etmeyin. Evet arkadaşlar, biraz düzeltelim. Evet. Yani üçüncü kişileri pek iletişimlerinize, yani ilişkinize dahil etmeyin arkadaşlar. Yoksa sorunlar büyür diyor bakım. Şimdi sizde bir çevre etkileri var. Şu sıralar bir hayatınızda olumsuzluklar var. Kiminiz ailenizle sorun yaşıyor gibi ya da kiminiz yakın çevrenizle sorun yaşıyor gibi. Laf var, dedikodu var. Biraz bunlara kulak vermeyin arkadaşlar. Etrafınızdaki bu kişiler, özellikle bir bayan gözüküyor burada. Bu kişi çok etkiliyor, mikser gibi, yani ortalığı çok etkiliyor arkadaşlar, karıştırıyor. Bu kişiyle alakalı biraz tepkiler olacak. Aralar açıldıkça bu kişiye bir tepkiler verilecek arkadaşlar. Siz sadece doğru olanı yapın. Kimsenin üzerine gitmeyin. Hani mesafe koyun. Eğer enerjinizi düşüren kim varsa etrafınızda. Şimdi malla mülkle alakalı konular var. Biraz bunlara da canınız sıkkın gibi. Satışta olan bir malınız satılmamış olabilir. Yani buralarda bir sıkıntı çekiyor olabilirsiniz ama bir anda hızlanabilir her şey. Bu durumla alakalı güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Doğum haberi alacağınızı görüyorum ya da yeni hamile olacak birisi var. Bu kişi de haneye bir sevinç getirecek. Ya yeni bir doğum bu. Hani doğum yapacak birisi var ya da yeni hamile haberi alabilirsiniz. Arkadaşlar güzel, yani bu sıfırdan başlangıçlara da işarettir bu hamile bayanın görülmesi.
Şimdi arkadaşlar bazı şeyler sizin istediğiniz gibi gitmemiş. Biraz buralarda sıkıntılısınız. Hani gerginsiniz, streslisiniz. Yani bir anda tepkiler vermeyin. İstediğiniz gibi ne gitmediyse hayatınızda ya da günlük hayatınızda bunlara pek şey yapmayın. Üzerine gitmeyin olayların. Tepkilerinizi yüksek vermeyin. İnanın ki bakın haklıyken haksız olursunuz. Zora koymayın kendinizi. Günün uyarısı bu olsun. Şimdi sevildiğinizi görüyorum. Ama burada karşı tarafın, aklınızdaki kişinin yani devam eden beraberliklerde bir sıkıntısı olduğunu görüyorum. Bu ailesel bir problem olabilir. Arkadaşıyla bir problemi olabilir. Yani bu devam eden beraberliklerde ya evliliğinizde ya da aklınızdaki kişide bir sıkıntı var. Yani dediğim konulardan dolayı. Fakat bunu size yansıtmak istemiyor ya da çok her şeyi size söylemek istemiyor gibi siz de bunu çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Anlam veremediğiniz durumlar var beraberliğinizde, devam eden beraberliklerde. Ama sevgisi çok güzel arkadaşlar, sizi seviyor. Tabii ki inişli çıkışlı durumlarınız olabilir. Bazen birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz ama seviyor sizi. Güzel bir ortamınız olacak. Tatil amaçlı bir yerlerde olabilirsiniz ya da gidecek olabilirsiniz. Bunun planları da olacak. Şimdi çalışanlarınız var burada. Çalışmayla alakalı bir yoğunluk var. Yoğun bir tempo olarak görünüyor. Şu sıralar yetiştirmeniz gereken bir malınız olabilir. Yani böyle bir hızlı bir çalışma var. Kiminiz de belki de fazla mesaiye kalacak bile olabilirsiniz. Ama burada bereketiniz de artacak arkadaşlar. Bu yoğunluğunuz neyse bunun da üstesinden geleceksiniz. Fakat iş yerinde, iş ortamında anlaşamadığınız birisi var. Bu bir arkadaşınız, iş arkadaşınız. Bu kişiye biraz dikkatli olun. Açık arıyor gibi, fırsat kolluyor gibi. Kimseye fırsat vermeyin arkadaşlar. Sadık bir dostunuz var burada. Bu kişiyle dertleşeceksiniz ama bunun da sorunları var. Bu kişinin de sorunları var. Kendi sıkıntılarınızdan dolayı belki bu kişiyi dinleyemiyor olabilirsiniz. Vakit ayıramıyor olabilirsiniz ama görüşeceksiniz. Size ihtiyacı var gibi gözüküyor. Yani bir aile huzursuzluğu olabilir, evliyse eşiyle sorunu olabilir ya da evli değilse sevdiği birisiyle alakalı sorun olabilir. Bir takım bir şeylerde çaresiz görünüyor kendisi, sizle konuşacak. Çekik gözler çok var, kıskançlık enerjisi çok var arkadaşlar. İnsanlara hiçbir şeyinizi detaylı bir şekilde anlatmayın ki işiniz gücünüz rast gitsin. Anlattığınız her konuda gecikmeler olabilir, göze gelebilirsiniz. Hastanede yatan ya da ameliyat olmuş bir yakınınızı görüyorum.
Yani bu kişi kim ise iyiye gidecek arkadaşlar. Sadece biraz sizin düzeniniz kaçabilir. Hani git gel yapabilirsiniz. Belki birinci derecede yakınınız ya da akrabanız. Fakat bu kişiyle alakalı iyi sonuçlar olacak arkadaşlar. Sizin mide yanmanız, mide ağrılarınız olabilir şu sıralar. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor ve boğaz çakranız çok gözüküyor. Bakımda boğaz ağrıları, boğaz yanmaları çekebilirsiniz. Evet, karşılıklı bir görüşme yapacaksınız bir bayanla. Siz de bu bayanla konuşmanız neyse önemli konular konuşulacak. İki kişi arasında ya da üç kişi olacaksınız arkadaşlar. Ama bu durum aranızda önceki gerginlikleri düzeltmek adına, yani bir yüzleşme gibi gözüküyor. Şimdi küs olduğunuz birisiyle bir yerde karşılaşıp yüzleşebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Bu bir bayan. Bir anda karşılaşabilirsiniz. Ansızın gelişecek olaylar, durumlar diyor bu küslüklerde arkadaşlar. Bunlar olabilir. Gözyaşı dökmüşsünüz. Bu gözyaşıyla alakalı da sevineceksiniz sonrasında. Yani siz şu sıralar neyi kafaya takıyorsanız stresinizi gözyaşıyla atabilirsiniz. Hani böyle bir rahatlamak isteyebilirsiniz kendi halinizde. Ağlayın arkadaşlar. Ağlamanız gerekiyorsa, rahatlamak gerekiyorsa ağlayın. Bundan çekinmeyin. Hani bunları yapabileceğinizi görüyorum. Bu bir güçsüzlük değildir. Bazen rahatlamaya ihtiyacımız olabilir. Şimdi elma çıkmış. Burada elma iyidir. Yani bir bütünleşme var. Ciddiyete giden beraberlikler, kiminiz söz, kiminiz nişan takabilirsiniz. Hani bugünler yakın ya da bazılarınızın ciddiyete giden beraberlikler gözüküyor çünkü adı konulacak arkadaşlar ve çok mutlu olacaksınız. Biraz buralarda çevre etkileri olabilir. Biraz her kafadan ses çıkabilir ama siz bir şekilde bunu düzene koyacaksınız gözüküyor. Evet canlarım, biraz da tabağa bakalım. Evet arkadaşlar, biraz kafanız karışık. Yakın geçmişte biraz sıkıntılar almış olabilirsiniz. Aklınıza kişiyle, eşinizle, sevdiğinizle, sevdiğiniz bir arkadaşınızla ya da sorunlar yaşanmış olabilir. Neyse bunlar size gösteriliyor arkadaşlar. Biraz hayal kırıklıkları var sizde. Güvensizlik var. Birisi sizin güveninizi sarsmış gibi ama çok böyle hayattan kopmayın. Her şey bizim için. Bazen arınıyoruz arkadaşlar. Bize bazı şeyler gösteriliyor, insanların iç niyeti. Dostu düşmanı görebiliriz. Bu gibi durumlarda arındığınızı bilin. Yani etrafınızdaki sinsilerden arınıyorsunuz ve daha iyilerinin gelmesi adına. Bakın burada birisi keyif alıyor sizin mutsuzluğunuzdan. Bu arkadaşınız ya da yakın bir yakınınız keyif alıyor. Sizin bir sorunlarınız var. Bu kişi de bundan keyif alıyor. Gizli bir gülüşü var. Gizli bir bakışı var. Yani böyle bir alaycı bir şekilde. Bu kişiyi fark edeceksiniz arkadaşlar ve mesafe koyacaksınız. Ya da bunu böyle birisini fark ettiniz.
Ağaç var, ağaç büyük ama güç kuvvettir. İş konularında güç kuvvet alacaksınız ya da amacınıza ulaşacaksınız. Terfi durumları var burada. Kiminiz hızlı bir şekilde terfi olabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz sonuçlar yıldız işaretiyle gözüküyor ve başarılı olacaksınız. Kariyerde yükselişler var. Bir anda gelişecek ama. Burada bir toplantı var. İşinizle alakalı toplantılar olabilir. Güzel övgüler alabilirsiniz. Eğer işiniz rast gitmediyse, bir sıkıntıyla karşılaştıysanız bu dönemde çözülebilir gözüküyor arkadaşlar. Ama büyük bir para beklentiniz var. Bir yerden satışla alakalı bir malınız varsa buradan olabilir. Ya da elinize bir yerden bir hakkınız gelecek gibi çok yakın çıkmış günü. Evet, kalabalık ortamlarınız çok var. Tatlı telaşlar var. Böyle bir toplanma, hane toplanmaları, aileler bir araya gelebilir belli bir sebeplerden dolayı şu günlerde. Evet canlarım benim, düğün, nişan, söz bu gibi telaşlar gözüküyor şu sıralar. Ve arkadaşlar mekan değişimi yapanlarınız olacak. Taşınma mevzularınız gündemde. Hani bu dediklerim hepinize uymasa da ben işaretlere göre yorum yapıyorum. Yakın bir süreçte taşınmanız olabilir. Evet, çocuk mevzuları, çocukla alakalı konular çıkmış. Eğer çocuğunuz olmuyorsa arkadaşlar bir tedavi süreciniz var. Güzel bir cevap alacaksınız. Ya da çocuğunuzla alakalı bir sorununuz varsa, göremiyorsanız, ayrıldıysanız ya da bir sıkıntılar varsa da bu çocuğunuzu göreceksiniz. Bir araya geleceksiniz. Evet canlarım benim, bazı gizli düşmanlıklara dikkat diyor. Bakın kimse göründüğü gibi değilmiş. Yani insanları herkes kendiniz gibi bilmeyin arkadaşlar. Burada bekleme enerjisi var. Bir yere gitmeyle alakalı bir bekleyişiniz var. Bu yurt dışı olabilir. Başka bir nedenden dolayı şehir dışı olabilir. Hani bir beklentiniz var ama olumlu, yolunuz açık arkadaşlar ve hayırlı gözüküyor ne için gidecekseniz de. Evet, bakımım bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, günlük bakımlarımızı şu sıralar aksatıyoruz. İnternet sorunumuz var. Bir de koşullar, şartlarım buna uymuyor bazen arkadaşlar. Zaman buldukça çekmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.